Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Haksız. Şimdi adam biraz ilerlendi. Milletin gündemine oturdu. Bu Cumhurbaşkanlık meselesi o araya çıkınca sen dur.
Önünü mü kesmek istediler?
Tabii canım, tabii ki önünü kesildi.
Abi Ekrem İmamoğlu'nun suçu yok ki. Ne suçu var idi ki bunun tutuklandı pekala?
Yani yolsuzluk gerekçesiyle tutuklandı.
Yolsuzluğu, ne yolsuzluğu var idi ki onu ben anlamadım ki. Diyeyim ki abi yolsuzluğu vardı da ben ama şimdi şeydeyim, tamam mı? Aynı partidenim. Ama bunun bir şu ana kadar bir hatasını görmedim ki. Burada söylüyorlar ama adamın suçu yoktur yani bence. Bak ben yetmiş beş yaşındayım. Bir kötülüğünü görmedim adamın. Bir şeyini de görmedim. Ne bileyim Allah fırsat versin diyelim kardeş. Başka bir şey ne diyeyim diye. <laughs> Yaşlı adam daha bir şey bilemiyor ki konuşayım.
Haksız yere, adaletsiz yere tutuklandı. Ve insanların ha- hakkı şu an gasp ediliyor. Demokrasi yok oldu. Bak ekonomi öldü gitti. Emekli can çekişiyor, işçi can çekişiyor. Dolar, euro aldı gitti. İnsanlar artık ekmek bulamıyor. Başka ne söyleyelim?
Peki sizce tutuklanmasının sebebi nedir?
Vallahi bana göre hiçbir şey yok. Siyaset. Başka bir şey değil. Sadece siyaset olarak alındı. Yani birilerinin, birilerinin damarına bastı. Bu adam içeri aldılar. Baktılar ki bu bizi geçecek. Bizi yolda bırakıyor. Bu adamı tutukladılar. Yani sırf önünü kesmek için. Yani İmamoğlu eğer adam olmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı. Yani ne tutuklamadı ne de mahkeme. Şimdi Mansur Yavaş'a başladılar. Onun soruşturma başladı. Ne olacak? Hani bu ülke bizimdi, hani biz kardeştik. Siyaset belki kirli bir şey biliyor musun? Yani bunun partisi yok yani. A partisi, B partisi hiçbir şey yok. Biz bu ülkenin vatandaşıyız. Bu ülke hepimizin. Hatta dünya hepimizin ya. Yani insanların dili, dini, ırkı, mezhebi, rengi ne olursa olsun hiç fark etmez. Hiç önemli değil. Biz insanlığımızı bilelim, birbirimize saygı duyalım. Yeter yani bize yeter.
Haksızlık yapıldı. Adalet olması lazım. Adalet herkese yani sadece Ekrem İmamoğlu'na değil yani hepimize adalet lazım. Adalet istiyoruz yani. Adalet istiyoruz yani.
Peki sizce tutuklanmasının sebebi nedir?
E şimdi tutuklanma sebebi ne diyorlar mesela yolsuzluk diyorlar yani, doğru mu? Yolsuzluk varsa e, kanun var, adalet var. Ondan sonra araştırsınlar. Bu sefer yolsuzluk yaptıysa da cezasını çeksin. Ama çekmediyse siyaset üzerine e, tutuklama yapılıyorsa o da yazıktı yani.
Suçu cezası varsa çeksin. Çekmesi lazım ki adalet yerini bulsun. He, yoksa iftira atanlar cezasını çeksin. Yani bu ortalığı karıştırıp milletin moralini bozmaya, bu kadar kargaşa yaratmaya, bu kadar şeye gerek yok. Bazı yavrular kullanacak adam arıyor. Garibanları kullanıp kendileri kapının arkasında, bazıları şeyde.
İmamoğlu tutuklandı, ne düşünüyorsunuz? Güzel soru. Üstten aşağıya hukuksuz bir tutuklama olduğunu görüyoruz.
Peki sizce bu tutuklamanın sebebi nedir? Yani arka planı?
Arka planı ne olacak kendisine? Sayın Cumhurbaşkanımızı rakip görmesi.
Başbakan şey Cumhurbaşkanımız Ekrem İmamoğlu'ndan korkuyor. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun şeyi şu anda yüzde elli altı, yüzde elli yedi. Cumhurbaşkanı'nın ise yüzde otuz iki oyu var. Onun için Cumhurbaşkanı çok hırslanıyor, hırslanıyor. Ama Ekrem İmamoğlu'nun da çok üzerine gidiyor. Aslında gitmemesi lazım. Yani Cumhurbaşkanımız memleketimizin Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı daha iyi olur hani hırslanmazsa. Ondan sonra hep dava açıyor. Davalar da iyi gelmiyor yani. <laughs> Kendisi hep kaybediyor. Cumhurbaşkanımız kaybediyor. Biz Cumhurbaşkanımıza hiç halk olarak bir şey demiyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun yani önünü kesmek istiyor.
Seçimde sandıkta yenemediklerini yargı yoluyla aşağı almaya çalışıyorlar.
Peki, peki sizce amaçları nedir?
Amaçları Ekrem İmamoğlu'nu bir daha seçime sokmamak. Ama bunu başaramayacaklar. Bu konuda çok doluyum yani. Çünkü her şey ortada. Daha önce biz bu filmleri seyrettik. Aziz Yıldırım olayında da seyrettik. Aynı kumpas olayları. Ergenekon, Balyoz davalarında da aynı oyunları seyrettik. Bir benzeri. Sadece isimler değişti. Benim görüşüm bu şekilde. O zaman Zekeriya Öz vardı. Şimdi başka bir savcı var. Ama oyunlar hep aynı.
Düşünecek bir şey yok kardeşim. Ülkeyi soymuş, bu kadar basit yani. Düşünecek ne var?
Anladım. Peki sizce bu kararın arkasında yolsuzluk mu var?
Sence yok mu? Adamlar sayı veriyor, beş yüz altmış altı milyar nerede diyor. Yalan mı?
Ama şöyle hani belediyenin bütçesine bakıldığı zaman yani o rakamları elde etmesi pek mümkün gözükmüyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Belediyenin bütçesine bakmana gerek yok ki. Yolsuzluk var ortada. Milletten çalmış yani, bu kadar basit. Devlet yalan mı söylüyor? Doğru söylüyor.
Ya bu İmamoğlu gözaltına alındı. Bu biraz haksızlık, hukuksuzluk yani yapıldı yani şimdi adama da. Yani seçilmiş bir insan yani şimdi kim olursa olsun bunun adı yoktur.
Peki sizce bu kararın arkasında ne var?
Siyasi bir karardır <laughs> Ya amaçları, ya işte amaçları şudur şimdi bunun Cumhurbaşkanlığı adaylığına koyduğu için, bu Cumhurbaşkanı olacağı da kesin <laughs> olduğu için, e, Cumhurbaşkanı olmak için önünü bu şekilde kesmek gerekiyordu.
Ya peki amaçları ne peki?
Bunun adına da işte yolsuzluktur. Ondan sonra terörle ifatlıdır falan bu tür şeyler. Bu da bir yani olay demokrasiye bir darbedir.
Vallahi abi hiçbir şey düşünmüyorum. Yapanlar utansın.
Peki sizce yapmalarının sebebi nedir?
Ya sebebi yok. Sebep hiçbir şey yok. Adam millet için çalışıyor, öbürü de kapatma araçtı.
İmamoğlu geç bile kaldı. Niye? Bak kendi hatası. İmamoğlu'nun şu anda var ya tutuklanması çok iyi oldu. Niye oldu? Çünkü İmamoğlu şu anda patlama yaptı Türkiye genelinde. Bu İmamoğlu'nun yararına. Gitsin bir sene de yatsın, bir şey olmaz. Çıkacak. Ne yaparlarsa yapsınlar oyumuz gene İmamoğlu'nun. Abi bunlar var ya, bunlar ne yaptığını bilmiyorlar. Çünkü o kadar haram yemişler ki. Haram yedikçe böyle burunlarına fitil fitil gelecek yani.
Vallahi bu konuda ne düşüneceğiz? Cezası olan çeksin.
Peki sizce suçlu mu İmamoğlu?
Ama o şey kanunlar bilecek.
İmamoğlu bir projedir. yirmi beş yıl önceki A K P'nin liderinin seçilme projesidir. Aynı şekilde bu da önce parlatılıyor, mağdurlar oynatılıyor, ajitasyonlar yaşatılıyor ki silme A K P'nin yerine geçsin diye. Bu tamamen bir projedir.
Özgür Özel'in boykot çağrısına katılıyor musunuz?
Ya boykot şimdi bir yasal bir haktır.
Bence de çok iyi etmiş. O, o şirketler var ya, o şirketler bir taraf tutuyorlar. Keşke taraf tutmasa. Ya ülkemiz güzel bir ülke. Türkiye'de olmaması lazım.
Katılıyorum tabii ya. Nasıl susma, susma sıra, sıra sana gelecek. Bugün buna katılmadın, yarın öbürüne katılmadın, öbürsü gelirse benim tepem inecek. Tabii katılıyorum. Canı gönülden destekliyorum da. Destekliyorum. Gittim oyumu da kullandım da. Zaten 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 bak İsrail ürünlerinin hiçbirini kullanmıyoruz. Ben şahsıma da İsrail ürünlerinin hiçbirini kullanmıyorum. Yeni boykotlara da canı gönülden katılacağım kardeşim. Tabii destekliyorum. Bizim paramızla bizi ezmeye çalışıyorlar ya. Onların kullandığı, sattığı ürünleri biz kullanıyoruz kardeş. Ben halkım, biz halkız ya.
Kanunsa, adaletse hep mesela bütün televizyon kanalları eşit olması lazım. Şimdi bazıları mesela orada yazarlar var, ender var. Onlar mesela daha kanun, ondan sonra savcı, hakim karar vermeden televizyonlara çıkıyorlar. Senin benim hakkımda onlar ceza veriyorlar. Ona o yazık bir şey, günah bir şey yani. Öyle olmaması gerekir yani.
Şöyle, çünkü bizim basını, medyamız çok taraflı hareket ediyor. Akşam bakıyorum Özgür Özel'in konuşmasından sonra vermeyen televizyonlar vermeye başladı. E demek ki Özgür Özel'in yaptığı doğru bir şey. Öyle görüyorum yani.
Boykot kararının ben Adalet Partisi'nin bin dokuz yüz yetmiş beşte seksen yıllarında Gençlik Kolu Başkanıydım Gebze'de. Gençlik Kolu Başkanıydım. Ben onların hepsini biliyorum. Hiçbirisini tasvip etmiyorum. Hiçbirisini. Yani onu şunu, o veya bu. Olmaz yani. Yani şey yapmasın. Ama bakıyorum bütün medya, medya kuruluşlarında ben medyayı açıyorum gece. on tane medyayı açıyorum. on tanesi sayın reisimizin peşinde. Ondan sonra bir akşam sonra şeyi Özgür Özel değiştirdi dilini. on tanesinin dokuz tanesi ondan sonra Özgür Özel'e çıktı. Olmuyor yani. Olmuyor. Memleket için olmuyor. Yanlış. Hepsi yanlış. Ya medya da yanlış yapıyor. Çok yanlış yapıyor.
Katılmaya çalışacağım. O boykot ürünlerini kullanmamaya özen göstereceğim.
O boş konuşuyor kardeşim.
Neden?
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyor. Cumhurbaşkanı yetiyor. Tayyip Erdoğan ne derse o. Ötesi yok yani.
Tabii ki canım, ona katılmamak elde değil. Yani şimdi bu herkesin sorunu. Ekrem İmamoğlu için değil bu yani. Sadece onun için değil. Bu demokrasi, özgürlük bunlar içindir yani.
Haklı, haklıyız abi. Haklıyız. Ya bu olmadı mı İsrail ürünlerini de böyle yaptılar. Ondan sonra halka attı. Ya boykot edin. E sen etseydin.
Çok var abi, çok var. Bak ben de AK Parti'nin içinden ayrılan bir adamım. Oy da verdim, onu nasıl alabiliriz geri? Verdiğim oyu geri alabilir miyim diye düşünüyorum şimdi. O adam haklı.
Mısınız abi?
Boykotu ben her gün yapıyorum. Kahvede, şurada, burada hep yapıyorum yani.
Yanlış.
Neden?
Ya milleti böyle şey yapmaya, alevlendirmeye lüzum yok. Bak dış güçler üstün ülkeye sarmış durumda.
Bunlar hep çerezdir, gündem oyalamaktır, başka bir şey değildir.
Ya şimdi şöyle, herkesi burada karalamanın, yani bilmediğim bir konuda e, senin lafından veyahut öbürünün lafından resmi bir belge olmadan veyahut da ben kendim şahit olmadan ben kimseyi kötüleyemem. Şimdi İmamoğlu da belki de haklıdır yani. Bilemiyorum ben. Ama haksızsa niye çıkıp da o insanı oraya gidip de kendiniz arkaya kaçıyorsunuz veyahut da o yargılayanlar içeri alanlar niye içeri alıyor? Yani şöyle söyleyeyim aslında, yani kusura bakma da bana göre pek dürüst bir taraf göremiyorum yani.